Evet, şimdi yengeç bacağı ters sık iğne ile geldik arkadaşlar. Şu şekilde çevirdik. Bakın buradan ilk başlangıç noktamız burası. İlk başlangıç noktamızın dibine şuradan bağlamamızı yapıyoruz. Katmerimizin birinci sırası oluşmuş oluyor ve iki zincir çekerek artık biz üst sıraya geçiyoruz. Bakın şu sıraya, birinci sıraya da ilk gülümüzün katmerini yaptık. Şimdi buraya geçiyoruz. Şuradan bakın, altından da bir tane destekleyerek kaydırmamızı yaptık. 1, 2, 2 ya da 3 zincir ipinize göre. Şöyle yine yan yana bir aynı deliğe 3 tane ikili trabzan ve buraya ikili trabzan, bir de yanına 3 tane üçlü.